Merhaba sevgili akrepler. Bugün 11 Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün aile büyüklerinden biriyle bir fikirsel tartışma içerisinde olabilirsiniz. Kendinizi ifade etmeniz zorlaşabilir. Çok sabit olmamaya çalışın. Biraz daha esnek davranmaya çalışın. Kendi iç dünyanıza dönüp düşündüğünüzde belki de eksik noktaları keşfedebileceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 11 Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Terazi burcunda ilerliyor. Denge, uyum ve huzur arayışına daha fazla dikkat çekiyor. Bugün ay açıları gün içerisinde biraz gergin. O nedenle dikkatli olmamız gerekecek. Öğle saatlerinde Ay Plüton'la kare yapacak. Ardından Uranüs'le karşıt pozisyona geçecek. Duygusal baskı, gerginlik ve zorlanma hissedebiliriz. Ay-Uranüs karşıt açısı ilişkilerde ani duygusal değişimler, iniş çıkışlar oluşturabilir. Bazı noktalarda kopuşlar meydana gelebilir. Jüpiter karesi de söz konusu. Bu da duygusal tepkileri arttıracaktır. İçsel huzursuzluk ve gerginlik nedeniyle bugün özellikle beslenme konusunda dikkatli olmalıyız. Aşırıya kaçabilir, abur cubur tüketimini arttırabiliriz. Alışveriş merkezlerinde de kontrolsüz harcamalar söz konusu olabilir. Dikkatli olmalıyız. Gün içerisinde Merkür-Satürn arasında kare açı olacak. Bu da özellikle hem iletişimlerde sorun çıkaracaktır. Kendimizi ifade etmemizi zorlaştırabilir. Bunun yanı sıra seyahatte olanların, yolda olanların da dikkatli olması gerekiyor. Ulaşımda da bazı kısıtlamalar, terslikler, gecikmeler olabilir. Bugün şartları çok fazla zorlamamaya çalışmalıyız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.